375 yılında gerçekleşen kavimler göçü sonrasında Karadeniz'in kuzeyine gelen Türkler, burada Avrupa Hun Devleti'nin temellerini atmışlardır. Bu bölgeden Tuna Nehri kıyılarına gelen Avrupa Hunları, burada bulunan Ostrogot ve Vizigotları batıya doğru göçe zorlamışlardır. Tuna Nehri kıyısında iki kola ayrılan Avrupa Hunlarının bir kolu Roma'ya, bir kolu da Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya girmiştir. Böylelikle Türkler tarihte ilk kez Anadolu'ya ayak basmışlardır. Avrupa Hunları Atilla'nın hükümdar olmasıyla birlikte yükselme dönemine geçmişlerdir. Atilla döneminde Hunlar Avrupa içlerine kadar ilerlemişler, Doğu ve Batı Roma İmparatorlukları ile siyasi mücadeleye girmişlerdir. Doğu Roma vergiye bağlanmış, Margos ve Anatolius antlaşmalarıyla ilişkiler yeniden düzenlenmiştir. Doğu Roma ile ilişkileri düzene sokan ve Balkan sınırlarını güvence altına alan Atilla, mücadelesini Batı Roma üzerine yoğunlaştırmıştır. Batı Roma İmparatorunun kız kardeşiyle evlenen Atilla, çeyiz olarak imparatorluk topraklarının yarısını istemiş, isteği kabul edilmeyince de Batı Roma üzerine sefer düzenlemiştir. Batı Roma üzerine düzenlediği Galya seferinde Atilla Alp sıra dağlarını aşarak İtalya'ya girmeyi başarmıştır. Romalılar Atilla'nın durdurulamayacağını anlayınca arabuluculuk yapması için Papa'dan yardım istemişlerdir. Atilla ile Papa görüşmesinin sonucunda Atilla Roma şehrini işgal etmeyerek ordusuyla birlikte geri çekilmiştir. Sizce Atilla'nın önünde hiçbir engel yokken Roma'yı işgal etmemesinin sebebi nedir? Atilla, Galya seferiyle Batı Roma'nın gücünü kırdığına inanmış ve Hristiyan dünyası için kutsal bir merkez olan Roma şehrini işgal etmemiştir. Ayrıca doğuda ciddi bir tehlike olmaya başlayan Sasaniler üzerine sefere çıkmak istemiş, bu nedenle de Roma'da fazla kalmak istememiştir. Atilla Roma seferinden sonra vefat etmiştir. Atilla Avrupalıların zihninde önemli bir yer tutmaktadır. Kimi kavimler onu büyük ve cesur bir hükümdar olarak tanırken, kimi kavimler de çevresine korku salan acımasız bir hükümdar olarak görmüşlerdir ve ona Tanrı'nın kamçısı unvanını vermişlerdir. Avrupa Hun Devleti, babadan oğula geçen bir hükümdarlık sistemiyle yönetilmiştir. Orta Asya'dan gelen göçebe yaşam geleneğini sürdüren Avrupa Hunları, ele geçirdikleri bölgelerdeki kavimlerle kaynaşmış ve kültürel etkileşimde bulunmuşlardır. Ticaret, devlet sınırları içinde sağlanan huzurlu ve güvenli ortam sayesinde gelişim göstermiştir. Avrupa Hunları, ceket giyme, at koşumları ve atları eğerleme yöntemleriyle Avrupalılara örnek olmuşlardır. Hunların ordu sisteminden de etkilenen Avrupalı kavimlerden bazıları ordularını Türk ordu sistemine göre yeniden yapılandırmıştır.
Atilla'nın ölümünden sonra Avrupa Hun Devleti gerileme dönemine girmiştir. Germenler ve Doğu Roma ile yapılan mücadelelerden yenik çıkan Avrupa Hunları, İrnek'in hükümdarlığı sırasında Avrupa'dan Karadeniz'in kuzeybatı sahillerine çekilmiştir.